Evet, buyurun bakalım hanımlar, hadi geçin. Ya burası ne kadar güzel bir yermiş böyle ya. Deniz kenarında bir lokanta, çok güzel burası, ben bayıldım. Evet ya, gerçekten çok güzel, ben de çok sevdim burayı. Eh, sizin için özel olarak buradan rezervasyon yaptırdık. Ya çok güzel. <laughs> Buyurun, hoş geldiniz. Merhabalar, bizim rezervasyonumuz vardı da. Tabii, kaç kişiydiniz acaba? Altı kişiyiz biz, çocukları saymazsak. E, rezervasyon yaptırmıştık zaten, telefonla aramıştık. Tabii, bir isim alabilir miyim? Tabii. Ali, senin ismini verdin kanka. Evet evet, ben verdim. Tamam, Ali Yılmaz adına. Kontrol edeceğim bir saniye. Evet, Ali Yılmaz adına altı kişilik bir rezervasyon yaptırılmış. Masanız burası zaten, hazır masanız. Buyurun oturabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hadi buyurun. Aa, ay masamız da hazır. Çok güzelmiş ya. Terasta mı yiyeceğiz? Evet, sizin için özel olarak terasta e, bir masa istedik. Ya çok güzel Allah. Anneciğim tamam tamam, yok bir şey. Gel bak baba bize neler ayarlamış. Hadi oturun. <laughs> Masanız hazır. Eğer e, yine istediğiniz bir şey olursa içeriden söyleyebilirsiniz bana. Ben size getiririm. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Rica ederim. Afiyet olsun. Ya burası çok güzel. Ay masa da hazırmış vallahi, biz gelmeden yemek de beklemeyeceğiz. Ay çok mutluyum, çok acıkmıştım. <laughs> Evet, özellikle denizden çıkınca acıkmışsınızdır diye hemen yemeği beklemeden söylettik. Ay çok lezzetli görünüyor, hemen yiyeceğim. Aşkım balık vereyim mi sana? Olur canım. Duru'cum sen ne istersin? Ben şu ahtapottan yemek istiyorum. <laughs> Duru hayatında ilk defa ahtapot yiyecek. Evet ya, yemesem mi? <laughs> Ye kanka ya, boş ver, ne olacak, aman hepsi yemek. <laughs> Hmm, her şey çok lezzetliydi ya, ben çok güzel doydum. Evet ya, ben de gerçekten yemekleri harikaymış. Bundan sonra hep buraya mı gelsek? Ay evet, buraya gelelim bence, çok güzelmiş yemekleri, bayıldım yani. <laughs> Vallahi ben de çok güzel doydum. Afiyet olsun herkese o zaman. Afiyet olsun. E hadi beyler, biz o zaman kasaya doğru ilerleyelim. Bakalım bu güzel yemekler ne kadar tuttu. <laughs> Dur oğlum ya, bir çay kahve içelim, öderiz sonra onları. Bence çayı ya da kahveyi başka bir yerde içelim. Bence de yani böyle daha çay bahçesi gibi bir yere gidelim. İyi peki, siz bilirsiniz.
Bir dakika, bir dakika. Aşkım gel sen şöyle bir. Heh. Ee, öncelikle çay bahçesine gitmeden önce bizim size söylememiz gereken bir şey var. Aslında e, size bunu söylemek için tatili bekledik. E, yani bakıyorum şimdi herkes çok mutlu. Bizim de size açıklamamız gereken bir şey var o zaman. Hayırdır, ne oluyor ya? Büşra, hamile misin yoksa? <laughs> Yok canım yok, o kadar değil. Ama yine çok güzel bir şey. E, hadi açıklayın o zaman ya, çok merak ettim. Hani siz bize sürekli diyordunuz ya, ne zaman evleneceksiniz, ne zaman evleneceksiniz. Yani hep böyle soruyordunuz. Evet. Biz nikah tarihimizi aldık. Ne? Ay! <laughs> İnanmıyorum. Evleniyor musunuz? Evet, resmen evleniyoruz. Ya! <laughs> İşte bu ya. İşte benim favori çiftim. <laughs> Canlarım, tebrik ederim. Ay çok mutlu oldum. Sağ ol Duru'cum. Biraz da senin sayende oldu aslında. Biz evlenmeyi çok düşünmüyorduk, çok sıcak bakmıyorduk ama dedik ki evlenelim yani. Sizin ısrar etmeniz yüzünden oldu. Ay yoksa evlenmeyecektiniz. Saçmalama. <laughs> Ay canlarım. Büşra'cığım çok tebrik ederim. Mutluluklar canım benim. Teşekkür ederiz. Mutluluklar kardeşim. Sağ ol canım. <laughs> E ne zaman nikah tarihiniz? on beş Haziran. Aa, on beş gün sonra. Evet, on beş gün sonra evleniyoruz. Ya inanmıyorum ya, Allah'ım çok mutluyum. <laughs> Ay sonunda yani hepimiz evlendik, çoluğa çocuğa karıştık yani. Siz de evlenin bir zahmet ya. Büşra, senin mürüvvetini göremeyecek miyiz biz? <laughs> Göreceksin, göreceksin. <laughs> Ama bizim bir an önce düğün hazırlıklarına başlamamız gerekiyor. Ay şöyle anlı şanlı güzel bir düğün yapalım ya. Yani aslında biz güzel bir düğün yapmak istiyoruz. Fakat öyle çok anlı şanlı değil yani, hani öyle çok kalabalık değil. Biz bize şöyle güzel bir düğün yapmayı düşünüyoruz. Ay olur canım olur, biz bize de olur. Sen ne istersen olsun güzelim benim. Ay yıllar sonra benim en yakın arkadaşım evleniyor ya sonunda. Düğününü istediğin gibi yaparız bir tanem. Sen yeter ki evlen. <laughs> Ne kadar meraklısınız beni evlendirmeye ya. E güzelim yani artık senin de sıran geldi de geçiyordu yani. Bak biz evleneli kaç ay oldu, çoluğa çocuğa karıştık biz. Siz hala sevgili modundasınız bir zahmet yani. Hem çok yakışıyorsunuz, niye evlenmiyorsunuz onu da anlamadım. Ya yakışıyoruz yakışmasına tabii, birbirimizi de çok seviyoruz ama benim bazı korkularım vardı ama Tuğrul sayesinde onları da yendim. Öyle evleneceğiz yani. Ay güzellerim benim, bir ömür boyu mutlulukları inşallah güzellerim benim ya. Ay, çok mutlu oldum. <laughs> E hadi o zaman bunu kutlamaya bir çay bahçesine gidilir. Gidilir gidilir hadi. Erkekler sizi kasaya doğru alalım lütfen. Evet, geldik gecenin en acıklı kısmına. <laughs> Hadi hadi. Battık biz ya. <laughs> Hadi. Gel Bellacığım. Ay Büşra ya, çok mutluyum güzelim benim ya. Ay senin evlenmene en çok ben mutluyum herhalde. <laughs> Ay bu kadar mutlu olacağınızı bilseydim ben daha önceden evlenirdim canım. <laughs> E, güzelim benim, sıran geldi de geçiyordu yani. Ay çok mutluyum. Hemen elbise bakmaya başlamam lazım. <laughs> Daha on beş gün var, sakin ol. <laughs> Hesabı ödedik, hadi gidelim o zaman. Hadi. Hadi buyurun.
Aa abla, burası neresi?
Burası bubble tea'ci bir tanem.
Bubble tea ne?
<laughs> Bubble tea yani böyle e, soğuk çay gibi düşün. Ama tam olarak çay gibi değil. Böyle içinde dondurma da var, meyve suyu da var, karpuz da var, çilek de var. Bütün meyvelerin olduğu böyle soğuk bir içecek. İçinde de küçücük toplar var.
Aa, o topları yiyebiliyor muyuz?
Evet bir tanem, onlar yumuşak top. Böyle jelibon gibi senin ağzında patlıyorlar.
Peki ben bu akşamlık bubble tea içebilir miyim?
İçebilirsin bir tanem, bu akşamlık serbest sana.
Tamam ama ben çilekli istiyorum.
Tamam bir tanem, oraya gidince seçersin tamam mı hangisini istiyorsan.
Tamam.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz. Merhabalar, ee, biz bubble tea içmeye geldik. Tabii buyurun. Kaç kişiydiniz? Çocuklar hariç altı kişiyiz. Tabii, şöyle sizi en büyük masamıza alalım o zaman şu arkada. Tamam, e, siparişleri masadan verebiliyor muyuz? Tabii tabii, masadan verebilirsiniz. Siz geçin masaya, ben hemen menüyü alıp geliyorum. Tamam, teşekkürler. Hadi geçin bakalım.
Abla çok heyecanlıyım ben bubble tea içeceğim için.
<laughs> Güzelim benim. Evet hanımlar, ne içersiniz? Vallahi ben bubble tea alacağım. Biz de bubble tea alalım. Belli de bubble tea istiyor. Tamam. Evet, siparişleriniz e, verecek misiniz? Evet evet vereceğiz. Tamam, buyurun. E, ben bir tane elmalı bubble tea istiyorum. Tamam, bir tane elmalı. Biz bir tane çilekli bubble tea alalım. Tamam, çilekli. E, Bella'ya çilekli alalım. Ben de karpuzlu alayım. Bir tane çilek, bir tane karpuzlu. Tamam. E, ben de orman meyveli alayım o zaman. Tabii, orman meyveli. Beyler siz? E, ben de karpuzlu alayım. Tamam. Siz? Ben çilek alayım. Ben de elma alayım. Tamamdır. Hemen getiriyorum siparişlerinizi. Teşekkürler.
Abla geliyor mu bubble tea'ler?
Geliyor ablacığım, geliyor. Şimdi hazırlanacak, gelecek.
Tamam, yaşasın.
<laughs> Buyurun, şöyle elmalı ve çilekli bubble tea'ler hazır. Diğerleri geliyor.
Aa, çilekli benim.
Buyurun küçük hanım.
Teşekkürler.
Elmalı kimindi? Elmalı benim. Tamam, buyurun. Teşekkürler. Diğerleri geliyor. Evet, bir orman meyveli vardı. Bir de elmalı var yine. Aa, elmalı benim. Tamam. Orman meyveli de benim. Tamam, buyurun. Bunlar da vardı. Heh, bunlar da bizim. Teşekkürler. Rica ederim. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mıydı? Yok, hayır. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Afiyet olsun. İç bakalım Bellacığım.
Hmm, abla bu çok güzel.
<laughs> Beğendin mi?
Evet. Abla bir tane daha içeyim mi?
Ablacığım ama bir tane daha sana fazla olmaz mı?
Hayır, tadı çok güzel. Lütfen bir tane daha içeyim.
Yani bilmiyorum ki. Tuğrul abisi bir tane daha içmek istiyor. İçsin mi? Yani kendi bilir. Tamam. E, bu akşamlık o zaman bir tane daha içebilirsin.
Yuppi! Ama bu sefer orman, orman meyveli istiyorum.
Tamam. Gel seçelim birlikte. Gel bakalım. Biz bir tane daha orman meyveli bubble tea alabilir miyiz? Tabii. Hemen şöyle vereyim. Alayım o boşu. Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun küçük hanım. <laughs> Teşekkürler, sağ olun. Gel bakalım.
Bakın benimki mor.
Çok güzelmiş Bellacığım.
<laughs>
Ay şaka bir yana vallahi ben sizin evlenmenize çok sevindim ya. Gerçekten hala aklım almıyor yani. <laughs> Evet. Yani ben aslında biliyorsunuz beni. Ben evlenmeyi en başından beri istiyordum. Fakat işte birazcık Büşra'nın korkuları vardı. O korkuları yenene kadar bekledim. Yani öyle karar verdik bir anlık. Ay vallahi mutlu olun da canım benim. Yani her şey hallolur. Yeter ki siz mutlu olun ya. Ay çok sevindim gerçekten. O kadar sevindim ki. Böyle kardeşimle, böyle iki tane kardeşim evleniyormuş gibi hissediyorum. O kadar yakın hissediyorum sizi kendime.
Güzelim benim. Sen de evlendiğin zaman biz de aynı şeyi hissetmiştik biliyor musun? Ay canımsınız ya. Biz böyle çok güzel bir aile olduk. Hem arkadaşız hem kardeşiz hem dostuz, yani böyle aile gibi olduk. Hep beraber geziyoruz böyle. Evet ya gerçekten. Hiç aklınıza gelir miydi böyle liseye ilk geldiğimiz gün sonumuzun böyle biteceğini? Liseye ilk geldiğimiz gün, birlikte ilk tanıştığımız gün çok kavga ederdik, çok disiplin yerdik. Müdür hep kızardı bize. Ama baksanıza şimdi anne baba olduk, evlendik. E, Büşra ile Tuğrul da evleniyor. Böyle üç çift geziyoruz yani böyle bir aile gibi olduk. Kim derdi sonumuzun böyle olacağını? Ay evet ya çok güzel bir son oldu ama. Aynen öyle. E hadi kalkalım o zaman hanımlar. Bubble tea'leriniz bittiyse çocukların yatma saati. Evet ya artık uyutalım çocukları. Da biz nerede kalacağız? Ben ayarlarım size kalacak bir yer. Hadi gelin. İyi tamam hadi. Gel Bellacığım.
Ben bu bubble tea'yi çok sevdim. Bir daha hep gelelim.
Tamam aşkım geliriz hadi. <laughs>